Bugün resmi üye sayımız Yargıtay tarafından
Yeniden Refah Partisi'nin lideri ERBAKAN, parti genel merkezinde basın açıklaması gerçekleştirerek gündeme dair değerlendirmelerde bulundu.
elimizdeki üye formları, ıslak imzalı üye formlarıyla beraber
Erken seçim söylentilerine değinen ERBAKAN, üçüncü bir ittifakın da söz konusu olabileceğini söyledi.
bugün resmi üye sayımız Yargıtay tarafından onaylanmış üye sayımız yüz elli bine yaklaşmış durumda. Elimizdeki üye formları, ıslak imzalı üye formlarıyla beraber üç yüz bin civarında teşkilatlarımızın elinde bulunan, henüz sisteme girilmemiş olanlar ve büyük bir hızla pandemi sürecine rağmen birçok sıkıntıya ve kısıta rağmen bu artıyor. Bu gidişle en kısa sürede İYİ Parti'nin üye sayısında geçerek Türkiye'de üye sayısı dördüncü parti noktasına inşallah gelmiş olacağız ki bu kadar kısa sürede böyle bir mesafenin alınması son derece önemli. Aynı zamanda Türkiye'deki iki yüz bin sandıkta baş müşahitlerimizin belirlenmesi için dört aydır, beş aydır hummalı bir çalışma yapılıyor. iki yüz bin sandığın yaklaşık elli bininde baş müşahitlerimiz belirlenmiş durumda. Biz modele uygun teşkilat çalışmasını, arazi çalışmasını çok yoğun bir şekilde, en ciddi bir şekilde yapıyoruz.
Yeniden Refah Partisi'nin sandıkta görev yapacak üyelerinin büyük ölçüde belirlendiğini belirten ERBAKAN, seçime hazır olduklarını vurguladı.
Büyük kongremizde on yedi Kasım'da Ankara Arena'da kırk binden fazla insan, salonun dışında içinden daha fazla insanla bu büyük kongre yapıldı. seksen bir ilde dokuz yüz ilçede teşkilatlarımız kurulmuş ve bugün Türkiye'nin en dinamik, en zinde teşkilatları olarak, partisi olarak seçime girmeye elbette ki hazırız. Erken seçimin olmasının da Türkiye'nin hayrına olacağını düşünüyoruz. Biraz evvel söylediğimiz gerçekler ve verilerden yola çıkarak. Tabii bu noktada bizler daha önce de ifade etmiştik. Bir üçüncü ittifak da söz konusu olabilir. Çünkü hep milletimize mevcut iktidar diyor ki efendim C H P var, H D P var karşıda. Bunun yanında kim yer alırsa alsın bizden daha iyi olamaz. Evet, ekonomide sıkıntılarımız var, eksiğimiz var, bu söylenenler var ama e ne yapalım, gidip C H P'nin, H D P'nin peşine mi takılacaksınız diyorlar. Bunun kırılması bakımından, madem bu ekonomik alandaki sıkıntıların giderilmesi lazım, bir iktidar değişikliği lazım. Öyleyse iktidarın elindeki bu argümanın alınması bakımından bir üçüncü ittifak, yani milletimizin sağ partiler olarak nitelendirdiği partilerin bir araya gelmesiyle oluşturacağı bir üçüncü ittifakın daha etkili olabileceğini daha önce de ifade etmiştik.